İnsülini uygulamadan önce iğne ucunun takılması gerekmektedir. Bunun için kapağını çıkardığımız insülin kaleminin iğnesini yerleştireceğiz. Burada gördüğümüz kısmını çıkartıp attık. Kalemi yuvasına, iğnesi, iğneyi yuvasına yerleştirdik ve çevirerek tamamladık. İnsülin kaleminin e, iğnesinin iki tane kapağı bulunmaktadır. Bu birincisi dıştaki kapağıdır. Bunu şuraya bıraktım. Bu da içteki kapağıdır. Uygulamadan önce bu içteki kapağını da çıkartıyoruz. Uygulamadan önce dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta e, iğnenin havasını almak. Bunun için de burada gördüğünüz üniteleri gösteriyor. bir iki ünite havasını almak için yeterlidir. iki ünite olarak ayarladım. Daha sonra iğnenin